Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle C++ eğitimine başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak bir kaynak kodu dosyası açıyoruz. Daha sonra C++'da bir sürü kütüphane bulunuyor arkadaşlar. Bu kütüphanelerden bir tanesini yazacağız ve kodumuzu yazmaya başlayacağız. Yazıyoruz. Sonra int main. Arkadaşlar int yazmasanız da oluyor. Sadece main yazsanız da oluyor. Daha sonra bir süslü parantez açıyoruz. Bu yazdığım 3 işlemden bir tanesini de yazmazsanız kodunuz çalışmayacaktır. Daha sonra ekrana yazdığımız çıktıyı verecek komutu yazıyoruz. Bu da printf komutu arkadaşlar. Printf ile ekrana yazdırmak istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Tırnak içinde yazmamız gerekiyor. Çift tırnak içinde, yoksa komutumuz çalışmaz. Mesela merhaba yazılımcı yazalım. Ve sonuna noktalı virgül eklemeliyiz ki arkadaşlar. Bu noktalı virgül eklemezsek kodumuz tekrar yine hata verecektir. Ve Türkçe kelimeleri algılamıyor arkadaşlar. O yüzden kullanmayınız. Yani göstereyim. Bunu çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi yazdı arkadaşlar. Mesela Türkçe kelime kullanayım. I yapayım bunu. Nasıl olduğuna bakın. Gördüğünüz gibi orayı göstermedi ve çirkin görüntü olacak arkadaşlar. Daha sonra altına tekrar yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ne yazayım? Kanalıma abone olur musunuz yazayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdı arkadaşlar ama yan yana yazdı. Bu kanalıma abone olur musunuz? Bir alt satıra taşımak için ters slash n komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bunu başa yazdığımız satırda aşağı geçecek. Gördüğünüz gibi alt satıra geçti arkadaşlar. Şimdi bunu yazmanın bir sürü işlemi var. Bu kodun aynısını yapmak için bir sürü kütüphane var. Bunlardan bir tanesini daha göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde de yazabilirsiniz. Ama ben ilk kullandığım şekli kullanırım. Daha basit geliyor bana. Diğer bir kütüphanemiz arkadaşlar. Tekrar int main işlemlerinin aynısını yazıyoruz. Ve süslü parantezini açıyoruz. Burada da cout komutu var arkadaşlar. Bu printf ile aynı eşdeğer. Ama bana printf daha basit geliyor arkadaşlar. Mesela merhaba yazılımcı yazalım. Ama şu an hata verecek arkadaşlar. Mesela çalıştırmayı deneyeyim. Gördüğünüz gibi hata verdi. Çünkü hem oraya bir harf eklemişim hem de bunu tırnak içine almadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem tırnak içine almadığım için kodum çalışmadı. Ve noktalı virgül eklemedim sonuna.
Gördüğünüz gibi bu da çalıştı arkadaşlar. Hangisini kullanmak isterseniz onu kullanabilirsiniz. Mesela yine aynı şekilde yazayım. Başına ters slash n ekleyin ve alt satıra geçecek öyle. Kanalıma abone olur musunuz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da diğer komutumuz. Gördüğünüz gibi yazdı arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Ekrana çıktı yazmayı gösterdim. İlerleyen derslerde görüşmek üzere arkadaşlar.